Hepinize merhaba arkadaşlar, kanal videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Roblox'a yeni gelen 5 tane bedava saçın nasıl alındığını göstereceğim. Arkadaşlar videoya geçmeden önce abone olup like atarsanız gerçekten çok sevinirim. Hadi o zaman videomuza geçelim. İlk öncelikle bu saçların nereden, hangi oyundan nasıl alındığını ve bazı bilgilendirmeler yapacağım bu saçlarla ilgili. Umarım herkes alabilir. Ben de almak istiyorum gerçekten. Hadi o zaman oyunumuza başlayalım ve videomuza da geçelim arkadaşlar. Öncelikle arkadaşlar bu saçları aldığımız oyun burada. Bu oyun Sunsilk City. Sunsilk City nasıl okunuyorsa. Buradaki saçlarımız da bunlar böyle güzel güzel saçlar. Gerçekten şunu almayı çok merak ediyorum ama hepsi de gerçekten çok hoş. Bir de bedava alabiliyoruz ve çok güzel. Böyle bir oyun. Bu oyundan alacağız. Hadi o zaman oyunumuza hemen gidiyorum. Zaten oyunu ben açıklamayı da bırakırım, yazarım. Her yere de yazarım. Hadi o zaman oyunumuza hemen girelim. Evet arkadaşlar şu an girdim oyuna ve bize Jessica karşılıyor. Merhaba merhaba diyor. Skip intro diyoruz. Siz de öyle diyebilirsiniz. Ve şu an oyunumuza geldik. Oyunun adını bir daha gösteriyorum. Sunsilk. Ve güzel bedava saçları alacağız. Çok heyecanlıyız. Bu arada şöyle bir şey var. Burada bir haritamız var. Map yazıyor zaten yeşil olan. İlk saçımız şuradaki saç olacak. Bu saça gideceğim. Hemen buna basıyorum ve ok çıkıyor ve bunu takip ediyoruz. Zaten şöyle takip edebilirsiniz. Bu arada bu saçlarda da mesela hepsini bir anda alamıyorsunuz. Kilidini istediğiniz zaman mesela bugün hepsini kilidini açabilirsiniz ama 5 gün içerisinde hep girmeniz gerekiyor. Sonrasında hepsine sahip olabiliyorsunuz. Şimdi ben bu oyuna hemen giriyorum. Ve bu saçlar için de minik minik oyunlar var. Bu oyunları kazanarak saçlara sahip olabiliyorsunuz. Oyunları kazanacağız. Saçların kilitlerini açmaya çalışacağız. Ve 5 gün içinde hep girerek hepsine sahip olmaya çalışacağız. Gerçekten çok güzel saçlar ve Sunsilk City'nin getirdiği bu bedava saçlar bence gerçekten çok kaliteli olmuş. Hemen oyunumuz başlayacak. Skip diyorum ve got it diyorum. Şimdi zıplamak için V'ye basıyoruz. Kaymak için S'ye basıyoruz. Şimdi oyun başlıyor. Ay bir dakika. Tamam evet başlıyor. Evet şuradan topluyoruz. Becereceğiz inşallah. Şimdi hemen şöyle hızlıca güzelce oynamaya çalışıyorum. Sizler tabii daha güzel oynarsınız. Ben bu şekilde oynayıp güzelce kavuşmak istiyorum bedava saça. Az kaldı arkadaşlar. Hadi yaparız.
Evet, yaptık. Evet, başardık. Collect diyorum. Ve şu an nasıl birinci sıradayız ya biz? Ama oyunu bitirdik. Mutluyuz. Şimdi çıkıyoruz oyundan. Ve arkadaşlar kazandık. Şu an bu güzel bedava saçı kazandık. Çok güzel gerçekten. Bence bayağı iyi. Umarım sizler de kullanırsınız. Bir de orada mesela şu an inventerimde varmış. Okey. Evet arkadaşlar, bu şekildeydi. Bu saçı kazandık. Bu saçlar için 5 gün içinde hep girmeniz gerekiyor. Yani hepsini bir anda kazanamıyorsunuz ama kilitlerini açabilirsiniz. Diğer saçlara da tabii ki de bakmak istiyorum. Birazcık daha baktıktan sonra videomun sonuna geleceğim. Sizler de bu şekilde anlamışsınızdır herhalde. Map'e gidiyorsunuz. Diğer saça mesela bakalım. Bu saç var. Bu saça gideceğiz. Ediyoruz. Bu saçı buralardan bir yerlerden buluyorsunuz. Ben şu an beceremedim. Ama galiba bu tarafta. Aynen. Bu tarafa gidiyoruz. Evet, bu saç burada. Buraya geliyorsunuz. Buranın da oyununa giriyorsunuz. Oyun nerede buranın? Oyun mu? Ha, bunun oyunu burada arkadaşlar. Herhalde. Bu şekilde arkadaşlar. Siz çözersiniz zaten. Bu maplere bakarak bu güzel saçlara gidiyorsunuz ve 5 gün içinde her gün alıyorsunuz. 5 güzel saçı. Anlamışsınızdır arkadaşlar. Sunsilk City adı ve şu an bir saç kazandık. Umarım beğenmişsinizdir. Level 1 zaten şu an. Umarım sizler de alabilirsiniz. Sizleri gerçekten çok seviyorum. Sokak hayvanlarını da unutmayın. Şimdi saçı sizlere göstereceğim. Evet arkadaşlar, şu an saçımız burada. Hemen takmak istiyorum. Saçımız oyundan sonra hemen geliyor. Ve gördüğünüz gibi gerçekten çok güzel bir saç. Gerçekten Robux olsun 100 Robux, 150 Robux bayağı olur bu saça verilir. Gerçekten çok hoşuma gitti saç. Ve sizler de eğer kazanmak istiyorsanız bu Sunsilk City oyununa girip benim dediğim gibi gösterdiğim gibi alırsınız. Diğer saçlar için de 5 gün içinde her gün girip kilitleri açarak güzel güzel alırsınız ve sahip olursunuz. Bedava bir şekilde umarım yapabilirsiniz. Sizler de sahip olursunuz. Sizleri gerçekten çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bunu almayı da unutmayın. Bay bay.